Abi şeytan sofrası, aşağı iniyorsun Pamucak, Kuşadası falan işte. Aşağı doğru indikçe Meryem Ana var, Efes var, Selçuk, işte Efes harabeleri falan. Oralarda eniştecik yavrum tırmanıyor en tepeye. Bizim bir gelişimizi, üç aileyiz. Bir sürü de çocuk var, herkeste iki, üç falan filan. Bir gelişimizi çekiyor, bir gidişimizi çekiyor. Çıkıyor amfiteyatra en tepeye böyle bir geniş alıyor. Ter içinde gene aşağı iniyor, bizi lahitlerle alıyor falan filan. Bütün kırk beş gün. Yavrum bütün tatili çekti böyle. <laughs> Diye. Neyse döndük İstanbul'a, babam dedik Ömer koy da şu bizim tatili izleyelim. Ulan tatile bir baktık. Bizim tatil Polonya pornosu gibi. Ah, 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 ah. Tamam içinde biz varız böyle oynuyoruz ama şişman ya rahmetli. Mikrofon da yakın. Ah, ah dedikçe bizim tatil hem sallantılı hem ah, ah. Babam dedi çıkar şunu ya. Böyle giderse bizi Gönen'de düzecekler yani. Al sana anı. En son tatilim bu vallahi seksen beş.